Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPS tarih denemesi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza denememize başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Bumin Kağan tarafından kurulmuş ve 552-659 yıllar arasında hüküm sürmüş olan 1. Göktürk Devleti'nin özellikleri arasında yer almaz sorusunu yönetmiş. Bakalım. Türk adını devlet adı olarak ilk kez kullanma, Kürşat ayaklanması sonucunda kurulma, Aşina kabilesi tarafından kurulma, en parlak dönemini Mukan Kağan döneminde yaşama, Orta Asya'dan Bizans'a ilk resmi heyeti yollama demiş. Arkadaşlar, burada bilmemiz gereken bir bilgi var. Kürşat ayaklanması 1. Göktürk Devleti değil, 2. Göktürk Devleti arkadaşlar e, olacaktır burada cevabımız. Kürşat ayaklanması sonucunda 2. Göktürk Devleti Kutluk yani İlteriş Kağan tarafından kurulacaktır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 1. Göktürk Devleti Bumin Kağan tarafından kurulduğunu unutmayalım. Türk adını devlet adı olarak ilk kez kullanan 1. Göktürk Devleti'dir. Aşina Kabilesi tarafından kurulduğunu unutmayalım ve en parlak döneminin Mukan Kağan döneminde yaşadığını unutmayalım. Ayrıca Orta Asya'dan Bizans'a ilk resmi heyeti de yollayan 1. Göktürk Devleti'dir. 2'ye geldik. 11. yüzyılda Kaşkalı Mahmut tarafından yazılan nitelik ve içerik olarak ansiklopedik sözlük olan ve dönemin halifesi El Muktedi Billah'a sunulan eser aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bu eserimizin adı nedir? Divan-ı Lugati Türk adlı eserdir. Kaşkalı Mahmut'un yazdığı bu eser. Bu eserin El Muktedi Billah'a sunulduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Ve bu eserde Türkçe ile Arapça e, karşılaştırılıyor arkadaşlar ve ilk Türk dünyası haritası da yer alıyor. Divan-ı Türk adlı eserde Atabetul Akay kime aitti? Edip Ahmet Yükneki'ye aittir? Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi, Kutat Kubilik Yusuf Hacibe aittir. Tamgaç Buğra Han'a sunulmuştur bunu unutmayınız. Şeyhname arkadaşlar Firdevsi'ye aittir. Bu eserde Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. 3'e geldik. Anadolu Selçuklu döneminde ve Osmanlı'nın ilk dönemlerinde Anadolu'nun kandilleri olarak nitelenen isimler arasında yer alan ve makalat adlı eseri de bulunan kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar makalat adlı eser kime aitti? Hacı Bektaşi Veli'ye aittir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Yunus Emre'ye ait eser neydi? Risale-i Nusiye. Mevlana'ya ait eserler neydi? Mesnevi, Mektubat, Mecalisi Seba, Fihi ma fih. Divanı kibir gibi eserleri vardı Mevlana'nın da. Muhittin Arabi ise Şeyhül Ekber olarak bilinir arkadaşlar. E, vahdedi vücut anlayışını benimseyen kimmiş? Muhittin Arabi arkadaşlar. Ahi Evran ise Anadolu'da ahilik teşkilatını getiren kişidir. Dörde geldik. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk Siyasi Birliği doğrultusunda ilk adımı atması, donanma sahibi olması ve Rumeli'ye geçişinin kolaylaşması Aşağıdaki beyliklerden hangisinin Osmanlı'ya katılmasıyla gerçekleşmiştir diyor. Arkadaşlar hangi beylikte Karesioğulları beyliğiydi. Karesioğulları beyliği ikinci dönem Türk beylikleri arasında yer alıyor. Çanakkale, Biga, Balıkesir çevresinde hüküm sürüyor. Orhan Bey zamanında biliyorsunuz ki Osmanlı sınırlarına dahil edilmiş oluyor. Bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla birlikte Anadolu Türk Siyasi Birliği doğrultusunda ilk adım atılmış oluyor. Osmanlı donanma sahibi olmuş oluyor. Rumeli, Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişi kolaylaşmış oluyor. Buradaki önemli komutanlar var. Arkadaşlar onları bilmemiz lazım. Kimlerdir? Hacil Bey, Evrenos Gazi, Ece Halil gibi komutanlar Osmanlı hizmetine girmiş oluyor. Germiyanoğulları Kütahya çevresinde, Hamitoğulları Isparta, oğulları Manisa, Candaroğulları ise arkadaşlar Kastamonu yöresinde varlık göstermiştir. 5'e geldik. Osmanlı Devleti'nde yaşayan Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi biçimine millet sistemi denir. Hangisi millet sisteminin sebep olduğu gelişmelerden biridir demiş. Bakalım Osmanlı toplumunun kaynaşması, topluma din veya mezhep değiştirmenin yasaklanması, Katolik Kilisesi'nin kendi içinde düzenleme yapma gereği duyması, müsaade sisteminin uygulanması, toplumu oluşturan grupların benliklerini koruması demiş. Arkadaşlar Osmanlı'da yaşayan Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi toplumu oluşturan grupların benliklerini korumasına sebep olmuştur. Osmanlı'da topluma din veya mezhep değiştirmenin yasaklaması söz konusu değildir arkadaşlar. Katolik Kilisesi'nin kendi içinde düzenleme yapma gereği duyması Osmanlı ülkesindeki Müslüman olmayan toplulukları ilgilendiren bir durum değildir. Bakıldığı zaman müsaadele arkadaşlar sisteminin uygulanması merkezi otoriteyi güçlendirici bir özellik taşıyor biliyorsunuz ki. E, ve son olarak da arkadaşlar millet sistemi Osmanlı'da tek vatandaşlık anlayışının diğer bir ifadeleri toplumun kaynaşmasını engellemiştir. E, burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 6'ya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı medreseleriyle ilgili doğru bir bilgi değildir diye sormuş. Medreseler 2. Mahmut döneminde kapatılmıştır. Bilgisi yanlış. Medreseler biliyorsunuz ki 3 Mart 1924'te çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış. 11 Mart 1924'te çıkarılan bir yönetmelikle de kapatılmıştır. Burada cevabımız aşık oldu direkt. İlk Osmanlı Medresesi İznik'te açılmıştır. Arkadaşlar Orhan Bey zamanında. Medrese öğrencilerine verilen isimler arasında Suhte Softa yer almıştır. Medrese hocalarına müderris, yardımcılarına da muhit denilmiştir. Semaniye medreseleri 2. Mehmet döneminde açılmıştır. Bu bilgiler de doğrudur. Burada cevabımız A şıkkı oldu. 7'ye geldik. Osmanlı sanatına Buharizade Mustafa Efendi, diğer adı Itri tarafından kazandırılan Nevekar ve 3. Selim tarafından kazandırılan Suzi Dilara aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir demiş arkadaşlar. Hangisiyle ilgiliydi? müzik alanıyla ilgiliydi bunlar. E, Itri'nin nevekar arkadaşlar üçüncü Selim'in de Suzi Dilara e, makamını unutmayalım. 8'e geldik. 17. yüzyıl ıslahatlarının özelliklerinden biri değildir demiş. Aşağıdakilerden hangisi? 17. yüzyılın ıslahatlarından biri değildir demiş. Kişilere bağlı kalmıştır. Doğru. Halkın tep e, halkın talepleri doğrultusunda yapılan yenilikler değildir. Doğru. Batının üstünlüğü kabul edilmiştir. Yanlış. Batının üstünlüğü 18. yüzyılda kabul edilecektir. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Yaşanan sorunlara geçici çözümler getirilmiştir. Sorunların nedenleri yeterince araştırılmamıştır. Bu bilgimiz de doğru. 9'a geldik. 1600 1736-1739 Osmanlı Rusya ve Avusturya Savaşları sonucunda Fransa'nın ara buluculuğu sonucunda Osmanlı Devleti bu iki devletle Belgrad Antlaşması'nı imzalamıştır. Hangisi Belgrad Anlaşması'nın özelliklerinden biri değildir demiş. Anlaşma öncesinde Osmanlı donanması Rusya tarafından Çeşme'de yakılmıştır. Bilgisi arkadaşlar yanlıştır. Osmanlı dolanmasının Rusya tarafından Çeşme'de yakılması 1770'tedir. Yani Belgrad Anlaşması'ndan sonraki süreçtedir. Buraya yazıyorum 1770. Cevabımıza aşık oldu. Osmanlı'nın batıda imzaladığı son kazançlı anlaşmadır Belgrad. Avusturya Pazarofça Anlaşması'yla kazandığı yerleri Osmanlı'ya iade etmiştir. Karadeniz'in Türk Gölü olduğunu belirten en son anlaşmadır. Bakın B ve D önemlidir. Azak Kalesi yıkıl, yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılıyor. Arkadaşlar burada cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki padişah gelişme eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Üçüncü Ahmet ilk Türk matbaasının kurulması doğru. Üçüncü Mustafa Mühendisane-i Berri Hümayun'un açılması yanlış arkadaşlar. E, evet, Mühendisane-i Berri Hümayun kim dönemindeydi? Üçüncü Selim döneminde açılmıştır. Burada cevabımız değişik oldu. Birinci Mahmut döneminde Hendesehane hendese açılıyor doğru. Üçüncü Selim döneminde Nizam Cedid ordusu kuruluyor doğru. Birinci Abdülhamit döneminde Esam senetleri uygulanmaya konuluyor. Bu da doğrudur. Cevabımız değişik oldu. 11'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi? Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda açılan eğitim kurumlarından biri değildir. Demiş. Bakalım. Darül Darülmuallimin, Darül Muallimin, Darül Muallimat, Darül Bedai, Darül Şafakayı vermiş. Arkadaşlar Darül Osmanlı'nın ilk üniversitesidir. Sultan Abdülaziz döneminde açılmıştır. Darül Muallimin Sultan Abdülmecid döneminde açılan erkek öğretmen okuludur. Darül Muallimat, Sultan Abdülaziz döneminde açılan kız öğretmen okuludur. Darüşşafaka nedir? Bu da öksüz ve eğitim kalan Müslüman çocukların eğitimi için Sultan Abdülaziz döneminde açılan bir eğitim kurumudur. Ancak Darül Bedai, 1914'te Sultan Mehmet Reşat döneminde açılan konservatuardır. Batı tiyatrosu anlayışıyla pek çok eserin sergilendiği kurum daha sonra biliyorsunuz ki İstanbul Şehir Tiyatrosu adını alacaktır. Burada cevabımız değişik oldu. 12'ye geldik. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonucunda kaybettiği yerler arasında hangisi bulunmaz? Ege Adaları, Arnavutluk, Batı Trakya, Mora, Makedonya'yı vermiş. Arkadaşlar Balkan Savaşları 1912-13 yıllar arasını kapsar. Osmanlı bu savaşlarda Ege Adalarını Gökçeada, İmroz ve Bozcaada hariç kaybediyor. E Arnavutlu, Batı Trakya'yı, ve Makedonya'yı kaybetmiştir. Ancak Mora 1829 Edirne anlaşmasıyla Osmanlı'nın elinden çıkmıştır. Cevabımız burada değişik oldu. 13'e geldik. Osmanlı Devleti'nde 13 Nisan 1909'da 31 Mart olayı yaşanmıştır. 31 Mart olayı aşağıdakilerden hangisine tepki olarak ortaya çıkmıştır diyor. 31 Mart olayı arkadaşlar meşrutiyetin ikinci kez ilanına ne yapmıştır? Tepki olarak ortaya çıkmıştır. Cevabımız burada C şıkkı oldu. Trablus kaybedilmesi 1912 Uşa Anlaşması'yla Sopalı seçimler 1912 yılında arkadaşlar iddiatçıların baskısına gerçekleştiği için bu ismi alıyor. Baba baskını 1913 yılında Kamil Paşa hükümeti devriliyor. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti kuruluyor. Reval görüşmeleri 1908 tarihinde arkadaşlar. 14'e geldik. Amasya genelgesinin askeri ve mali örgütlerin hiçbir biçimde dağıtılmaması, Komutanlıkların, baş, e, komutanlıkların başkalarına bırakılmaması, silah ve cephanenin elden çıkarılmaması, vatanın herhangi bir yerinde yeniden başlayacak bir düşman işgali, bütün orduyu ilgilendiğinden vatanın hep birlikte savunulması maddesi doğrultusunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım, itilaf devletlerine cephe alındığı doğru, askeri ve sivil örgütlerin birlikte hareket etmesi gerektiği doğru, temsilciler kurulunun hükümet gibi hareket ettiği arkadaşlar. burada zaten daha Amasya Genelgesi'ni veriyor. Bakın Amasya Genelgesi yayınlandığında henüz temsilciler kurulu oluşturulmamıştı bile. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da 1 ve 2 oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki basın yayın organlarından hangisi milli mücadelenin karşısında yer almıştır diyor. Milli mücadelenin karşısında yer alan Bakıyoruz irade-i milliye değil, hakimiyeti milliye değil, Anadolu Ajansı değil, Albayrak değil. Nedir? Türkçe İstanbul'dur. Türkçe İstanbul, milli mücadele karşıtı bir basın yayın organıdır. Başka neler vardı? Alemdar, Peyam Sabah, Türkçe İstanbul var arkadaşlar. E, Aydede, Ümit, İrşad, Yeni Dünya. E, başka ne vardı? Zincirbent, Ferda, arkadaşlar, Köylü, Tan, Zafer bu gibi yayın organları. Milli mücadele karşıtı yayın organlarıydı. 16'ya geldik. Milli mücadelenin başlangıcında bazı bölgeleri işgal etmekle birlikte daha sonra müttefikleriyle anlaşmazlığa düşen ve Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bir anlaşma yaparak Anadolu'dan geri çekilen, geri çekilirken de bazı askeri ve araç ve gereçlerini Türk ordusuna bırakan devlet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu devletimiz kimdir arkadaşlar? Fransa'dır. Fransa Sakarya Meydan Savaşı sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile 1921 tarihinde Ankara Anlaşması'nı imzalıyor. alıyor. E, bu anlaşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Yusuf Kemal Tengrişenk, Fransa adına Franklin Bouillon imzalamıştır. E, ve Fransa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devletidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tanıyan ilk itilaf devleti arkadaşlar Fransa bu yönüyle unutmayınız. 17'ye geldik. İstiklal maaşı 12 Mart 1921'de kabul edilmiştir. Hangisi İstiklal Marşı ile ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Kahraman Türk ordusuna ithafen yazılma. Doğru. İlk kez 82 Anayasası'nda yer almak. Doğru. Birincinin Ölü Savaşı sonucunda kabul edilmek. Doğru. Yayınlandığı ilk dergi Sebilür Reşat olmak. Doğru. İlk kez Osman Zeki Üngör tarafından beslenme. Yanlış. İlk kez arkadaşlar kim tarafından besleniyordu? Ali Rıfat Çağatay arkadaşlar tarafından besleniyordu. Son beslesi ise Osman Zeki Üngör'e aittir. Burada cevabımız E-Şıkkı oldu. Ve e, dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Supit Tanrı Över arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarışmayı düzenleyen kurum Milli Eğitim Bakanı'dır. E, ve e, Hamdullah Supit Tanrı Över arkadaşlar dönemin Milli Eğitim Bakanı'dır bildiğiniz üzere. Bir diğer sorumuza geldik. Lozan Antlaşması'na göre Osmanlı de, Osmanlı devlet borçlarının Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılan devletler arasında bölüştürmek ve yıllık ödeme tutarlarını belirleyerek ilgili devletlere bildirmek için duyun umumiye idaresi görevlendirilmiştir. Türkiye Osmanlı'dan üzerine düşen borçları aşağıdaki para birimlerinden hangilerine göre ödemeyi kabul etmiştir diyor. Arkadaşlar neydi? Lira ve Frank. Arkadaşlar lira ve frank üzerinden ne, yap ne yaptık? Ee, Borçlarımızı ödedik Fransa'ya. Bu borçların son taksiti 1954 senesinde bitti. Hangi parti? Demokrat Parti döneminde arkadaşlar. 19'a geldik. Aşağıdakilerden hangisi 5 Aralık 1934'te 1924 Anayasası'nda yapılan değişikliklerden biridir?" demiş. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi arkadaşlar direkt olarak cevabımız oldu. A şıkkı. Atatürk ilkelerinin anayasaya anayasaya alınması 1937. Milletvekili ve Cumhurbaşkanı yemin metninin değiştirilmesi arkadaşlar 1928. Devletin dini İslam'dır hükmünün anayasadan çıkarılması 1928. Şer'i hükümlerin yerine getirilmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait ait hükmünün anayasadan çıkarılması 1928'dir. Burada cevabımız A oldu. 1934 senesinde gerçekleşiyor. 20'ye geldik. 1929 dünya ekonomik krizi sonucunda Atatürk Fethi Bey'den yeni bir siyasi parti kurulmasını istemiştir. Atatürk'ün isteğiyle 12 Ağustos 1930'da kurulan bu parti hangisidir demiş. Arkadaşlar bu partimiz neydi? Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Burada cevabımız değişik oldu. Terakki Cumhuriyet Fırkası 1924'te, Demokrat Parti 1946'da, Milli Kalkınma Partisi 1945'te, Millet Partisi 1948'de kuruluyor. 21'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde yapılan inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlama amacına yönelik değildir demiş. Takrir Sıkun Kanunu'nun çıkarılması. Biliyorsunuz ki Şeyh Said arkadaşlar isyanın sonucu çıkarılıyor. İstiklal mahkemeleri kuruluyor. Terakkiper ve Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor. Bası, e, bazı basın yayın organları kapatılmış oluyor. Tek, dere, e, tek dereceli seçim sistemine geçilmesi yoktur arkadaşlar. Tek dereceli seçim sistemine 1946 tarihinde geçiliyor. Bu durumla bir bağlantısı yoktur. 22'ye geldik. Aşağıdakilerden hangisi? Lozan Konferansı'na ara verildiğinde 17 Şubat 4 Mart 1921 tarihleri arasında Kazım Karabekir Başkanlığı'na İzmir'de toplanan 1. Türkiye İktisat Kongresi kararlarından biri değildir. Demiş. Ziraat Bankası'nın kurulması yok. Ziraat Bankası 1888 2. Abdülhamit zamanında kuruluyor biliyorsunuz. Arkadaşlar cevabımız direkt olarak aşık oldu. Yeni üretim üretimi teşvik edilmesi, aşar vergisinin kaldırılması, kabotaj hakkımızın kullanılması, işçi haklarının iyileştirilmesi vardır. 1. Türkiye İktisat Kongresi'nde. 23'e geldik. Atatürk'ün Büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara sahip olmuşlardır. Bunu incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Sözü ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir demiş? Arkadaşlar doğrudan milliyetçilikle alakalıdır. Milliyetçilik ilkesinin özelliklerinden biri de kendine özgü değerlere sahip çıkması, dil, tarih arkadaşlar gibi alanlarda milli unsurları benimsemesidir. Dolayısıyla Atatürk'ün bu sözü büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara sahip olmuşlardır. Bunu incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Direkt olarak milli içerikle alakalıdır. 24'e geldik. Aşağıdaki, e, yukarıdakilerden hangileri 1930 yılında Türkiye ile Yunanistan'ın yakınlaşmasında etkili olmuştur diyor. İtalya'nın yayılmacı politikası etkilidir. Bulgaristan'ın Balkanlar'da revizyonist yayılmacı demektir. Bir politika izlemesi doğru. Türkiye Cumhuriyeti'nin milletler cemiyetine girmesi yoktur. Arkadaşlar 1932 zaten bu durum. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız 1 ve 2 oldu. 25'e geldik. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de kamu gü güvenliğini sağlamak amacıyla önlemlerinden hangileri alınmıştır diyor. Arkadaşlar ekonomik sıkıntılar aşmak için yeni vergiler konuluyor bu dönemde biliyorsunuz ki varlık vergisi gibi. Tağıl stoklarına el konularak ekmek karnesi uygulamasına gidiliyor. Hava saldırısı tehlikesine karşı tüm illerde karartma uygulamasına gidiliyor bu dönemde. Burada cevabımız E. Şıkkı oldu. E, İkinci Dünya Savaşı arkadaşlar. İsmet İnönü biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı'dır. Bu döneme ne diyorduk biz? Milli Şef Dönemi. Milli Şef Dönemi diyorduk. Bunu da unutmayalım. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi? Arap Sosyalizminin yöntemleriyle Arap dünyasında bir yeniden doğuş gerçekleştirmeye çalışan siyasi anlayışa verilen attır demiş. Arkadaşlar bu kavram neydi? Bağıstı. Burada cevabımız değişik oldu. İran Gate olayı neydi? Bu da Irak savaşı nedeniyle İran'da Humein rejiminin Amerika'dan İsrail aracıyla silah satın alması olayıydı. Perestroika nedir? Bu da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Mihail Gorbaçov'un dönüşüm programı içinde ekonomide yeniden yapılanmayı ifade etmekteydi. Asala neydi? Bu da Ermeniler tarafından kurulan terör örgütüydü. EOKA nedir? Bu da Kıbrıs Rumlar tarafından Enosis'i gerçekleştirmek amacıyla kurulan terör örgütüydü. Son sorumuza geldik. Soğuk Savaş'ın sona erdiği dönemde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden koparak bağımsızlığını kazanan devletler arasında hangisi yer almaz? Demiş. Litvanya, Sonya Slovakya, Letonya, Azerbaycan'ı vermiş. Burada cevabımız Slovakya'dır. Slovakya arkadaşlar 1993'te Çekoslovakya'dan arkadaşlar ayrılarak kurulmuş bir devlettir. Çekoslovakya'dan ayrılan devletler Çek Cumhuriyeti ve Slovakya. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı oldu. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hasbel Kader kanalımıza abone olmayı arkadaşlar unutmayalım. Instagram sayfamız Furkan Hoca ile Tarih. Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Furkan Hoca ile Tarih grubumuz var. Oraya da katılım sağlarsanız arkadaşlar sizler için faydalı olacaktır. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kolay yaz.